2, 3.
Sen yarimiydin, sevduğumydun. Söz vermiştik ölümüne, sen benim idin. Alnımıza yazıldı yar bu kara yazı. Söz vermiştik tutamadık biz sözümüzü. Bedduam olsun beni hiç unutmayasın. Ölene kadar sevdum yarsız kalasın. Unutamam artık seni, çok seviyorum. Senin için, senin için yar ölüyorum. Sen yarimidin, sevdalimidin. Ölesiye sevdim seni, her şeyimidin. Kader böyle ayırdı bak yollarımızı. Ne yapalım sevdum tutamayız ki. Biliyorum bu aşk seni beni de yakar. Ayrı düştük seninle yar sonsuza kadar. O güzel gözlerine yar doyamayırım. Her şey bitti senin için. Şimdi.
Dayanamaz bu yürek senden ayrı kalmaya, sana kavuşmak için düştük yine yollara. Dayanamaz bu yürek senden ayrı kalmaya, sana kavuşmak için düştük yine yollara. Boynumuzda atkılar, üstümüzde formalar, sevdasının peşinde bak yine tatangalar. Boynumuzda atkılar, üstümüzde formalar, sevdasının peşinde bak yine tatangalar. Dayanamaz bu yürek senden ayrı kalmaya, sana kavuşmak için düştük yine yollara. Dayanamaz bu yürek senden ayrı kalmaya, sana kavuşmak için düştük yine yollara. Boynumuzda atkılar, üstümüzde formalar, sevdasının peşinde bak yine tatangalar. Boynumuzda atkılar, üstümüzde formalar, sevdasının peşinde bak yine tatangalar. Dayanamaz bu yürek.